Merhaba arkadaşlar, sizinle benim Kenan ve ve biz bugün e, sizden vlog çekecek ama birincisi Osman'la tanışın.
Ne bileyim.
Millet televizyonun sesiyle oynayacak. Acaba bizde ses mi çıkıyor diye. Lütfen alıcılarınızın ayarıyla oynamayın.
İşte böyle arkadaşlar, e, bugün size vlog çekmek istedik. Saçım bozuldu. Ne yapıyorsun Osman?
De daha başı yanacak ya da onlar
Şimdi oturuyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Bu vlog çok az olabilir arkadaşlar. Bir dakika, iki dakika böyle. Osman'la tanışıyoruz. Osman'la video çektik. Dün video gitti.
Gitti.
önüne geçen başkaları mı var?
Böyle arkadaşlar.
Davay.
Şimdi ne yapıyorsun Osman?
Arkadaşlar.
Sen duymuyorlar. Şimdi duyuyorlar. Danış. Danış.
Göster göster.
Göster göster. Açın görmüyorlar.
Arkadaşlar şimdi sizinle olacağız. Şimdi işte Osmanlı, Osman işte bu adam. İşte bu.
<laughs>
Gördüğünüz yiyor. Şimdi böyle duruyor arkadaşlar. Osman böyle bir adam. İşte gördünüz mü? Şunu diyor.
Kurabiye yiyorum, kurabiye.
Evet evet biliyoruz. Arkadaşlar günlük vlogumuzu burada bitiriyoruz. Ee, videomu beğendiyse like ve yorumlar ne istiyorsanız yazabilirsiniz.
Ve Osman'ın kanalına e, abone olmayı unutmayın.
Osman! Abone olabilir. Osman kanal adı altta olacak. Osman ad, kanalı adı neydi?
T
Takıntılı oyuncu. Oyun. Evet.
Takıntılı oyun.
Oyun. Osman. Sen bizim kanala abone olmuşsun.
Evet.
Evet. Arkadaşlar Osman'ın kanalına abone olun ve güle güle.
Bye bye.
Osman bay bay de. Bay bay.
Bye.